Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese başta.
Bugün sizlerle birlikte Demir'le birlikte slime yapacağız.
Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar.
Bu sefer Demir'le ilk defa slime yapıyoruz.
Evet, ilk defa BEREN ile DEMİR yalnız başına slime yapıyor.
Babanla dün yaptık. Babanla dün yaptık.
Evet, babamızla hep yapıyorduk.
Bu sefer az malzeme yaptık.
Evet, bu sefer az malzemelerimiz olacak.
İki tane slime.
Tek renk olacak. BEREN kırmızıyı seçti, DEMİR yeşili seçti. Bir de isterlerse bebek şampuan ve tıraş köpüğü var.
Evet, bir de orada boraksımız var.
Evet, DEMİR koy bakalım. Demir'e yardım edelim ilk önce. Şöyle biraz dökeyim Demir'e.
Tamam, yeter.
Tamamdır. BEREN sen de kendine kaşıkla dökme istersen. Annem böyle birleştir, biraz dök. Evet. DEMİR iyice çalkala bakalım. Nasıl olacak DEMİR? Tek başına yapacaksın bugün. Hazır mısın?
Dün tek başıma yaptım dün.
Dün değil. Ondan önceki gün yapmıştık tek başına yine ama ona video çekmemiştik. BEREN de kan kırmızısı gibi. Ay BEREN çok güzel rengi. Boraksınızı da koyalım mı?
Hayır, ben en son koyacağım.
En son mu?
Hadi.
Sen de mi tıraş köpüğü kullanacaksın?
Evet, tamam mı?
Tamam, sana da ablan koysun. Evet, şimdi karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. İyice karıştır hadi. Aferin sana. Sıkı tut kaşığı, düşürme.
Ben çalkalıyorum iyice.
Evet, şimdi çalkalanmıştır artık.
Arkadaşlar bakın.
Ay.
Ay DEMİR rengi çok güzel olacak. Yeterli değil mi BEREN? Ay ne kadar çok döktün. Hadi dök bakalım, tamam. Son kez de sık bakalım.
Arkadaşlar bakın. Bakın.
Ay rengi çok güzelmiş DEMİR.
İçinde var da gelmiyor işte.
Tamam, yeterli bence BEREN.
Çok oldu.
Bana da sık. Bana da sıkın.
Ha.
Tamam, yeterli. Tamamdır.
Biraz. Tamam.
Evet, şimdi başka ne koyacaksınız?
Arkadaşlar bakın.
Ay DEMİR çok güzel oldu rengi. Ay şahane oldu. Beren'inki de çok güzel oldu.
Bir burası.
Bugün tek renkten yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir burası. Burası.
Boraks mı dökeyim? Tamam, boraksını döküyorum.
Ben bebek şampuanı ekleyeceğim şimdi. Ben bebek şampuanı ekleyeceğim.
Karıştır. Bebek şampuanı.
Ben de bir yapar.
Bebek şampuanı. Azıcık bir şey de Demir'e koy ablası. Tamam. Yeterlidir. Yavaş yavaş karıştıracaksın DEMİR. Yavaş yavaş. Ablan ilk önce bir yardım etsin sana. Koyulaştırsın. Ablası bir yardım et bakalım.
Aa, bakın oldu.
Evet, ablam bir dökmeden yardım etsin. Evet. BEREN maşallah mikser gibi çalkalıyorsun. Koyulaşıyor bak, koyulaştı koyulaştı.
Al yap.
Gördün mü?
Öyle mi?
Şimdi hayır, karıştır biraz daha koyulaşsın, ondan sonra elle.
Şimdi bana boraks lazım.
Al bakalım boraksı. Biraz daha karıştırman gerekiyor DEMİR.
Aa.
İyice karıştır.
Beren'inki hala tabii ki koyulaşmadı. Şimdi koyulaşacak.
Çünkü ben daha şey yaptım.
Yapmadı. Evet Demir karıştır hadi hadi. İyice iyice iyice. İyice.
Boraks.
Ben yaptım.
Evet. Bakalım en güzel kimde olacak? İyice olması lazım. Biraz daha olması lazım. Biraz hala sıvı seninki Demir.
Ben bilerek arkadaşlar ben bilerek kırmızı rengi seçtim.
Biraz daha dökeyim Burak. Neden?
Çünkü tıraş köpüğü bunu açık yapıyor ve pembe rengi oluyor. Demir yeşil seçti, çok beyaz rengi oldu.
Beyaz değil. Su yeşili.
Beyazla rengar.
Evet, su yeşili oldu. Ama Demir de iyi yapıyor. Karıştır oğlum, biraz daha karıştır.
Yaptım.
Karıştır anneciğim. İyice karıştır, karıştır, karıştır. Güçlü karıştır. Aferin sana.
Bu arada elim ağrıdı benim.
Niye?
Slime sertleşiyor ya boraksla.
Benim de şu an koyma ağrıdı.
Kolum mu ağrıdı? <laughs> Kolu ağrımış.
Çok koyma ağrıdı.
Ay, ay hızını alamadılar. Ayağa kalktılar da karıştırıyorlar artık. O kadar yani. Hızlarını alamadılar arkadaşlar. Abla kardeş.
Bana çok.
Demir hadi bekliyoruz.
Bana da biraz daha lazım.
Hayır tamam, seninki yeterli yeterli.
Bir tane, bir tane daha.
Tamam, azıcık bir şey daha koyuyorum borakstan. Tamam hadi bakalım devam. Devam, hızlı hızlı hızlı. Durmak yok. İyice karıştırıyoruz. Çok güzel bir slime ortaya çıkaracağız. Bugün uzun zamandır slime yapmıyoruz arkadaşlar. Video çekmemiştik. Biz evde kendimiz yapıyoruz ama video çekmemiştik.
Arkadaşlar yaptım. Bakın.
Ben elleme kısmına geçiyorum.
Beğenilerinizi bekliyoruz. Bu arada lütfen izlerken de abone tuşuna, abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Hadi devam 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 hadi.
Elle yapacağım.
Elinle mi yapacaksın? Demir de eliyle yapacak o zaman. Ay Demir ne kadar güzel yapıyorsun. Tamam, boraksa daha sürme. Yeterli. Evet iyice yap şimdi. İyice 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 iyice.
Bana bir tane boraks.
Boraks hala mı boraks istiyorsun?
Bana da bura.
Evet.
Yeter.
Bana da bura.
Tamam, seninki çok cıvık oldu.
Bana da bura.
Hayır hayır devam et hadi.
Seninki olur Demir.
Hadi bakalım.
Sen iyice karıştır.
İyice karıştırıyoruz çocuklar. Hadi bakalım.
Ben benim.
Evet. Biz kaplardan çıkardık. Arkadaşlar BEREN de DEMİR de kendileri yaptı. Özellikle DEMİR kendisi yaptı bu kocaman slime'ı. BEREN zaten alışkın. Vay canına.
Yapma.
<laughs> DEMİR niye patlattı?
Ya yapma.
Şaşkın çocuk. Hadi sen de yap bakalım, gösteriler yap bakalım bize. Uzat bakalım, bir şeyler şişir bakalım. Hadi yap bakalım, bekliyoruz DEMİR senden de bir performans. Hadi öyle tek slime'ı yaptın olmuyor. Artık gösteri zamanı. Hadi DEMİR, BEREN şişir bakalım ikiniz aynı anda.
Hadi 1, 2, 3. BEREN yaptı. Ay DEMİR ne yaptım? Oo BEREN. Bayağı güzel oldu. Ama DEMİR yapamıyorsun sen. Ablan seninkini bir kere yapsın mı? Ablası bir kere Demir'inkini paraşüt yapabilir misin?
Getirsin. Getirsin.
Bak DEMİR yapamıyor. <laughs>
Ver DEMİR.
Paraşüt ablandan bir öğren bakalım. Sonra kendi başına yap. Bak şimdi ablanı izle. İyice ablanı izle şimdi.
Dur şu slime.
Ablan nasıl yaptığını.
Al şunu.
Tamam. Ablan bak, ablana bak DEMİR, ablana bak. Bak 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 bak. Ah çok güzel. Oo şahane oldu. DEMİR ablan gibi yapacaksın. Çok güzel oldu. Vay canına, çok güzel oldu arkadaşlar.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Ses çıkıyor mu BEREN slime'lardan? Oo, bakalım.
Bir daha, bir.
Buradakileri de toplayın. Buralardakileri de toplayın. Hadi toplayın, bütün masadaki slime'ları toplayın.
Neye kaçtı?
Dur dur alayım şuradakileri.
Evet.
Al.
Al bakalım, kendi slime'ıyla oynamak istemiş DEMİR. DEMİR pek gösteri yapamıyor ama sanırsam. Karıştır DEMİR, karıştır. BEREN baya baya gidiyor. Baya özlemişsin sen BEREN bu işleri yapmayı. Değil mi? Bayağıdır slime çekmiyorduk çünkü. Bayağıdır da paraşüt de yapmıyordun.
Slime oynuyordum ama
Yalnız seninkinin rengi var ya, şahane olmuş BEREN.
Demir'inki beyaza kaçmış.
İnanılmaz. Demir'inki bu şekilde açık yeşil. Beren'inki bu şekilde. Wow! DEMİR ne yaptın? Şaşkın çocuk seni ya. Oğlum sen şaşkın mısın? Niye elliyorsun ablanın paraşütünü? Kendin de yapsana. Bak o kadar karıştırdın ettin. Hadi yap. Hadi paraşüt yap bakalım.
Şöyle açıyoruz.
Hadi akıt bakalım.
Arkadaşlar
Yukarı kaldır akıt.
böyle.
Yukarı kaldır, yukarıdan akıt bak. Bak böyle yap. Ablan gibi akıyor mu bakalım, göster.
Bak.
Bak bak bak, ablanınki nasıl akıyor gördün mü? Sen de yap bakalım öyle. Ayağa kalk da akıt bakalım. Wow BEREN şahane oldu yalnız.
Masa biraz daha büyük olsaydı daha büyüğünü yapardık.
Daha büyük yapacaktın, kesinlikle inanıyorum sana. Ay, DEMİR de hala yapamadı ya. <laughs> Kendi başına oynuyor. Yalnız gerçekten artık sen bu işte ustalaştın BEREN.
Arkadaşlar.
Slime işinde artık usta oldun.
Daha büyük masa olsaydı çok kocaman yapardık.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Her renk slime'larımız var arkadaşlar. Yalnız 200 kiloya yakın slime'ımız var evde şu an.
Yapma yapma.
Rengarenk bidonlarla Demir'le BEREN çok sevdiği için biz aldık onlara.
Ya yapma.
O yüzden şimdi rahat rahat oynuyorlar değil mi BEREN?
Ya ne yapıyorsun? Evet.
Hadi güzel güzel oynayayım bakalım o zaman. Pembe, gönlüm sende.
Arkadaşlar.
DEMİR sen ne yaptın öyle canavar gibi bir şey?
Bacak. Bacak yap.
Bacak yaptın.
Evet.
Şimdi size bir insan yapayım mı?
Ay bu nasıl bir şey? Hadi yap bakalım nasıl yapacaksın?
Arkadaşlar.
Efendim DEMİR. DEMİR kolunun arkasında slime var. Kolunun şaşkın çocuk. Evet oradaki slime'ı al hadi komple. Hepsini al hepsini hepsini. Hepsini batır slime'a kolunu. Heh, çıksın. Aa, iyice al arkasına. <laughs> BEREN insan mı yapıyorsun? Wow, slime'dan insan yapıyor BEREN arkadaşlar. Nasıl olacak çok merak ettim. Ama bir kolu kalın bir kolu ince oldu BEREN. Evet. Çok güzel.
Ben de şöyle ip bir şey yapalım.
Hadi sen de yap DEMİR. Vay BEREN süper oldu. Vay canına süper. İskelet gibi kuru kafa gibi bir şey olduk. Siren kafa oldu. Gözler de yap bakalım, göz yap. Elinle batır, elinle batır. Hayır o belli olmaz. Elinle batır.
Tamam.
Ortasını elinle batır. Evet. Evet. Şu an süper oldu. Süpersin.
Şöyle saç.
Başka ne yapabilirsin BEREN? İnsandan başka.
Düşüneyim bakalım.
Başka ne yapabilirsin? Düşün bakalım.
Akvaryum.
Aleyküm selam.
Balık yap. Balık yapabilir misin?
Deneyeyim bakalım.
Dene bakalım, balık slime'dan balık yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle ben koyuk
Sen ne yapıyorsun DEMİR?
köpek.
Köpek mi?
Evet bak.
Köpek yapıyor.
Ya yayan yaptım yayan.
Ya!
Hayır DEMİR, DEMİR o tarafa götür.
O tarafa götür, bu tarafa değil.
Evet, BEREN balık yapmaya çalışıyor şu an.
Şu an balığın kuyruğunu yapıyorum ben.
Evet, balığın kuyruk kısmı şu an.
Saranları için.
Sonra iyice uzat onu anneciğim. İyice uzat. Gövdesini yapacaksın ya.
Hayır, gövdesini yapmayacağım. Anında kafasına geçeceğim.
Anında mı kafasına geçeceksin?
Evet.
Gövde yapmayacak mısın? Aa, değişik bir balık olacak o zaman. BEREN bu değişik, çok değişik bir şey oldu. <laughs>
Şimdi bu vücudu.
Evet. Bir de kafa mı yapacaksın?
Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Biraz balığa benzemedi ama.
Arkadaşlar ben tavuk yapacağım, tavuk.
Efendim DEMİR.
Bakın balık
Tavuk mu?
Evet.
yaptım.
Nasıl yapacaksın? BEREN biraz bu balıktan değişik bir şey <laughs> çıktı sanki ya. İnsan daha belirgin oldu da balık hiç belirgin olmadı.
Ay. Gözler gitmiş.
BEREN değişik başka bir şey bulmalısın bence. Balık olmadı vallahi.
İnsan çok güzel oldu ama.
DEMİR hani tavuğun nerede?
Arkadaşlar bak bak
Anne tavuk yok ki. Evet, insanı çok güzel oldu da balığı beğenmedim.
Saç yapacağım şimdi.
Nereye?
İnsana.
Arkadaşlar.
Diken diken saçlar yap bari.
Arkadaşlar bak.
Ay Demir ne yaptın sen iyice? Senin slime'ın iyice beyaza döndü ha. Rengi iyice değişti.
Aynen.
Yapışıyor bana hep.
Yapışıyor mu?
Evet.
Ama iyice karıştırmadın ki. Karıştır elinle, alttan al yukarıya doğru. Akacak akacak akacak. Akacak kenardan Demir. Şimdi de kız mı yaptın?
Evet.
Kız oldu şimdi de. Oo, enteresan. Slime'dan ilk insan yapan BEREN.
Balık bir de.
Bir de balık ama balığı pek benzetemedik BEREN.
Arkadaşlar bakın.
Yılan! Ay yılan yapabilirsin BEREN.
Durun şu balığın kuyruğunu.
Arkadaşlar ben yiyorum.
Ay yılan yapmış Demir, çok güzel.
Şurası kuyu yok ama kuyu yok.
Kuyruk kısmı yok mu?
Zaten kuyruğu olmaz ki. Yılan kuyruk gibi zaten.
Çıngıraklı yılanda kuyruk yok mu annem? Çıngırak olduğu yerde kuyruk var. Nasıl kuyruğu yok?
Mantıklı.
<laughs>
Arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlarım bak.
Çok güzel olmuş. Üç gözlü balık.
Benim de yılanım.
Arkadaşlar bir şey
Ay yılan.
Benim de yılanım hazır.
yapacağım. Bakın bakın. Arkadaşlar.
Göster bakalım Demir.
Benim de yılanım hazır.
Yılan da BEREN de yapmış ama BEREN biraz kaşık gibi olmuş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şelale.
Ay ay gerçekten şelale gibi olmuş Demir ya. Şelale gibi akıyor gerçekten de. Biraz çok al bakalım, kaldır bir daha, bir daha kaldır.
Şöyle bak.
Bir daha kaldır.
Aa, balık yok olmuş benim.
Aa evet, birleşmiş.
Aa. Hoppa, balığı aldım.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Biz oynamaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.